şu boğaz harbi nedir? Var mı dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi eski dünya yeni dünya bütün akvamı beşer kaynıyor kum gibi tufan gibi mahşer mahşer yedi iklimi cihanın duruyor karşına da Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi Yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zuldür bu rezil istila. Ah o yirminci asır yok. O mahluk ki asil, ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o Medeniyet denilen kahve hakikat yüzsüz, sonra melundaki tahribe müvekkel esbab, öyle müthiş ki, eder her biri bir mülkü hara. Öteden, sahikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı, bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, Sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir. Savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde bacak kol çene parmak el ayak boşanır sırtlara vadilere sanak sanak saçıyor zırha bürünmüşte o namert eller yıldırım yaylımı tufanlar alevden seller veriyor yangını durmuşta açık sinelere sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top tüfekten daha Gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister ne siner hasmından. Alınır kalamı göğsündeki kat kat iman? Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram? Çünkü tesisi ilahi o metin istihkam sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslerse Hüda'nın ebedi serhaddi. O benim suni bediğim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu çiğnetmeyecek. Şu gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış temiz alnında uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yara ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecda dinerek öpse o park alnı değer! Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi! Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı! Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem, sığmazsın. Her cümerc edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istia. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namı ile kanayan lahdine çeksem bütün ecramı ile mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan yedi kandilli süreyyayı uzatsam oradan sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına türbedarın gibi Ta fecre kadar bekletsem, Gündüzün fecriyle ile briz etsem, Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak sabletini, Şarkın en sevgili sultanı Salahaddin'i kılıç arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış, boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın, sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyha, sana gelmez bu ufuklar seni almaz bu cihat, ey şehid dolu şehit. İsteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.